Merhaba. İş hayatı uzun bir yolculuk ve bu yolculukta kuralları bilmek hayati önem taşıyor. İster ilk iş gününüz olsun, ister yıllardır aynı şirkette çalışın, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu aslında hepimizin el kitabı. İşte bu bölümde bu kitabın en önemli sayfalarını herkesin anlayacağı dilden adım adım açacağız. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir durup kendimize soralım. İş yerindeki en temel haklarımızı ve sorumluluklarımızı ne kadar biliyoruz? Çünkü bakın, iş kanunu dediğimiz şey öyle uzak, karmaşık bir metin değil. Tam tersi, maaşımızdan iznimize, mesai saatlerimizden iş güvencemize kadar her günümüzü şekillendiren bir yol haritası. Hadi gelin bu haritayı beraber okuyalım. Her şeyin başladığı yere gidelim, o ilk iş gününe. Sağlam bir başlangıç için oyunun kurallarını en baştan bilmek gerek, değil mi? İşte bu bölümde ilişkinin temelleri nasıl atılıyor, roller ve sözleşmeler ne anlama geliyor onlara bakacağız. Kanun bu konuda çok net. Diyor ki, eğer bir iş sözleşmesiyle birine bağlı olarak çalışıyorsanız, ünvanınız ne olursa olsun, müdür, uzman, asistan fark etmez. Siz işçisiniz. Sizi çalıştıran kişi ya da şirket de işveren. İşte bütün haklar ve sorumluluklar bu basit ve temel ayrım üzerine kuruluyor. Peki bu iki taraf arasındaki anlaşmayı ne sağlamlaştırıyor? Tabii ki iş sözleşmesi. Sakın bunu basit bir kağıt parçası olarak görmeyin. O, sizin iş yerindeki anayasanız gibi. Maaşınız, görev tanımınız, çalışma koşullarınız, her şeyin yazılı olduğu ve sizi koruyan en ama en önemli belge bu. Tamam, sözleşme cepte. Şimdi gelelim her günümüzü, hatta her saatimizi ilgilendiren o meşhur konuya, çalışma saatleri. Yani ne kadar çalışacağız, daha da önemlisi fazlasını çalışırsak ne olacak? Kanun bu sınırları çok net çizmiş. İşte anahtar rakamımız, kırk beş saat. Kanuna göre bir haftada çalışabileceğiniz yasal üst sınır bu. Bütün o fazla mesai hesapları var ya, hepsi işte bu kırk beş saat üzerinden yapılır. Unutmayın, sözleşmenizde daha azı yazabilir, diyelim ki kırk saat, ama asla daha fazlası yazılamaz.
Bu haftalık kırk beş saat günlere farklı şekillerde dağıtılabilir tabii. Ama burada kanunun koyduğu kocaman bir dur tabelası var, o da şu: bir günde ne olursa olsun toplam çalışma süreniz on bir saati geçemez. Bu sizin sağlığınızı ve özel hayatınızı korumak için konmuş pazarlığı olmayan bir kural.
Peki diyelim ki bu süreleri aştınız. Ne olacak? İşte o zaman kanun diyor ki emeğinizin karşılığını fazlasıyla alırsınız. Haftalık kırk beş saati geçen her bir saat için normal saat ücretinizin tam yüzde elli zamlısını almanız gerekir. Eğer sözleşmeniz kırk beşten azsa, mesela kırk saatse, kırk ile kırk beş saat arasındaki çalışmalar için de ücretiniz yüzde yirmi beş zamlı ödenir. Bu hakkınızı mutlaka bilin.
Ama fazla mesai de sonsuz değil. Burada da bir üst limit var. Yılda toplam iki yüz yetmiş saat. Neden mi? Çünkü kanun sizin tükenmenizi, iş ve özel hayat dengenizin tamamen bozulmasını istemiyor. Bu iki yüz yetmiş saat sizi koruyan bir sigorta gibi. Şimdi gelelim hepimiz için en can alıcı konulara, yani paramıza ve dinlenme hakkımıza. Ücretler ve izinler. Kanun bu iki konuda bize ne gibi somut güvenceler veriyor? Hemen bakalım. Bakın burası çok çok önemli. Diyelim ki maaşınız gecikti. Kanun diyor ki, ödeme gününü yirmi gün geçtiği halde ücretiniz hala ödenmediyse yasal olarak işe gitmeme hakkınız var. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu hakkınızı kullandığınız için işveren sizi işten atamaz. Bu elinizdeki en güçlü pozlardan biri. Yıllık izin bir lütuf değil, sizin kazanılmış hakkınızdır. Ve bu hak siz o şirkette çalıştıkça büyür. Gördüğünüz gibi bir ila beş yıl arası çalışanlar için en az on dört günle başlıyor. Kıdeminiz arttıkça bu süre yirmiye hatta yirmi altı güne kadar çıkıyor. Yani ne kadar emek, o kadar dinlenme hakkı. E hayat bu, evlilik var, doğum var, maalesef kayıplarımız var. İşte kanun bu özel anlarda da yanınızda. Evlenirseniz üç gün, eşiniz doğum yaparsa beş gün, birinci derece bir yakınınızı kaybederseniz üç gün ücretli izniniz var. Ve altını çiziyorum, bunlar yıllık izninizden düşülmez, bunlar size tanınan ek haklardır. Ve geldik belki de en hassas konuya, yolların ayrıldığı o son güne. İşten ayrılma süreçleri. Evet, biraz karmaşık görünebilir ama kuralları bilirseniz bu süreci de haklarınızı sonuna kadar koruyarak atlatabilirsiniz. İşten ayrılmanın temelde iki yolu var gibi düşünün. Birincisi medeni bir şekilde önceden haber vererek yolları ayırmak. Buna bildirimli fesih diyoruz. İkincisi ise acil durum butonu. Haklı nedenle derhal fesih. Ortada hırsızlık, mobbing gibi çok ciddi bir sorun varsa beklemeden hemen şimdi bitiriyoruz demektir. Peki nedir bu haklı nedenler? Mesela işveren açısından çalışanın hırsızlık yapması veya art arda izinsiz işe gelmemesi gibi durumlar sözleşmeyi anında bitirme hakkı verir. Peki ya sizin için? Maaşınızın ödenmemesi, size mobbing uygulanması veya tacize uğramanız, işte bunlar da sizin beklemeden işi bırakma hakkı doğuran çok ciddi nedenler. Kıdem tazminatı. Hani yılların emeği deriz ya, işte tam olarak o. Bir iş yerinde en az bir yılınızı doldurduysanız ve belirli koşullar altında işten ayrılıyorsanız, çalıştığınız her tam yıl için bir brüt maaşınızı tazminat olarak alırsınız. Bu sizin en temel finansal güvencelerinizden biridir. Hani o bildirimli fesihte önceden haber vermek gerekiyor demiştik ya, işte o sürelere uymayan taraf bunun bedelini öder. Buna da ihbar tazminatı deniyor. Yani işveren size hadi hemen git derse o bildirim süresinin maaşını size peşin ödemek zorunda. Aynı şey sizin için de geçerli. Bu kural iki tarafı da ani kararlara karşı korur.
Evet, bayağı bir konunun üzerinden geçtik. Peki tüm bunların özeti ne? Yani aklımızda kalması gereken en kritik, en temel şeyler neler? Hadi bir toparlayalım. Eğer bu bölümden aklınızda sadece üç şey kalacaksa lütfen bunlar olsun. bir. Haftada kırk beş saat. Bu sizin yasal sınırınız. iki. Maaşta yirmi gün gecikme. Bu sizin yasal gücünüz. üç. İşten ayrılırken haklarınız, kıdeminiz, ihbarınız, kullanmadığınız izinleriniz, bunlar sizin emeğinizin karşılığı. Bu üçünü asla unutmayın. Ve son olarak topu size atıyorum. Anlattığımız bu temel kurallar sizin çalıştığınız yerde ne kadar uygulanıyor? Şunu unutmayın, haklarınızı bilmek sadece sizi korumaz, aynı zamanda daha adil, daha şeffaf bir çalışma ortamı yaratmak için de atılmış en büyük adımdır. Çünkü bilgi gerçekten güçtür ve o güç artık sizin de elinizde.